Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte P U B G Redeem Code alacağız ve içinden garanti ediyorum ki yine efsane eşyalar çıkacak. Şöyle söyleyeyim, geçenki aldığımız Redeem Code'da yine efsane eşyalar çıkmıştı, kostümler çıkmıştı, silahlar çıkmıştı. Şimdi bunda daha güzel şeyler çıkacak. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ayrıca başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bir birkaç dakikalık duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki bu benim ikinci kanalım. Birinci kanalım Dark Eder kanalıydı. Onda ne diyorduk? Başlar başlamaz bedava internet veya bedava Google Play kodu isteyen var mı? Aynı şekilde burada da sistem geçerli. Şimdi ben size soruyorum. Google Play kod isteyen var mı aranızda? Varsa aşağıda bir yorum bıraktım. O yoruma adınızı soyadınızı yazın. Ben de sizin kim olduğunuzu bileyim arkadaşlar. Ayrıyetten de kanal önerme hizmetimiz var biliyorsunuz ki. Yani sizin bir YouTube kanalınız varsa, gelişemiyorsa, mesela bir video atmışsınızdır, izlenmemiştir. İşte biz tam olarak burada devreye giriyoruz. Sizin izlenmeyen videolarınızı, kanallarınızı büyütmeye çalışıyoruz. Bunu ücretsiz yapıyoruz arkadaşlar. Soruyorlar mesela neden ücretsiz yapıyorsun ya filan diyorlar. Büyüyeceksek hep beraber büyüyelim. Küçüleceksek de yine hep beraber küçülelim. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Dilerseniz bu direkt P U B G Redeem Code almaya geçelim.
Arkadaşlar uygulamamız yine efsane bir uygulama ve istediğiniz kadar bedava uç alabileceksiniz. Şimdi ben size bir yöntem söyleyeceğim. Bu yöntemle beraber bakın videoyu burada kapatabilirsiniz. Bu cümleyi duyduktan sonra on beş lira alabileceksiniz. Bir daha mı almak istediniz? Bir daha on beş lira alabileceksiniz. Bir daha on beş liralık uç alabileceksiniz. on beş liralık uç da ne kadar yapıyor bilmiyorum. Umurumda da değil. P U B G'de oynamıyorum. Şöyle söyleyeyim, almak isteyenler videoya geçebilir. Şimdi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, uygulamamızın adı Hopi. Hopi ile beraber bayağı bir puan kazanabileceğiz. Şimdi ben size burada bir yöntem söyleyeceğim. Bu yöntemle beraber kazanabileceksiniz. Benim bahsetmek istediğim burada on beş liraya ne kadar uç alabildiğiniz aslında. on beş liraya ne kadar uç alabiliyorsunuz mesela P U B G'de? altmış üç mu? iki yüz üç mu? yüz lira veya yüz uç mu? Bir bakalım. Daha sonra ben tekrardan videoyu kaydedeceğim. Şu anda takriben yüz uç, iki yüz elli uç arası bir şey alabiliyorsunuz. Ee, şimdi dilerseniz kampanyamıza geçelim. Detaylıca tanıtayım arkadaşlar. Burada bir sürü kampanyalar var görüyorsunuz. Ama benim değineceğim kampanya paracık kampanyası. Çoğu kişi de zaten bunu tanıttı. Sizler de bunu biliyorsunuz zaten. Ben de işte devam olsun diye tanıtıyorum. Hopi paracık kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi bir sürü ödül var. Bunları da alabilirsiniz. Ama bugün bizim tanıtacağımız para ödülü, yani Hopi paracık kısmı. Bu paracıklar arkadaşlar bildiğiniz nakit para. Her adam davet ettiğinizde de uygulamaya beş lira kazanıyorsun.
Bir baktın on lira olmuş, bir baktın on beş lira olmuş. Hatta iki farklı hesaptan davet ettin. elli lira almışsın, yüz lira almışsın, yapabilirsin, merak etme, hepsini anlatacağım uygulamada, sen izle yeter ki. Şimdi buradan arkadaşını davet et kısmı var. on T L arkadaşını davet ediyorsun. Kazandıktan sonra diğer bir hesap açıyorsun. Başka bir hesapta giriyorsun. Tekrardan bir arkadaşını daha davet ediyorsun. on lira. Toplamda senin şu anda cebinde yirmi lira var. Bir daha davet ettiğinde otuz lira oluyor. Toplamda da üç hesap açman gerekiyor. üç hesap açtıktan sonra otuz liranı alabiliyorsun. Peki abi biz bu paracıkları nasıl toplayacağız? Dediğim gibi arkadaş davet etmen gerekiyor veya referans kodundan, yukarıdaki kod kısmından birisinin girmesi gerekiyor. Benim kodumu kullanmayın. Ben para kazanmayı sevmiyorum. Parayı da sevmiyorum. Artık soranlara direkt böyle söylüyorum yani, bıktım artık. Referans kodumu kullanmayın arkadaşlar. Ee, aşağıda da referans kodumu sabitler misin dediğinizde ben yine sizin referans kodunuzu sabitleyeceğim. Yeter ki benim referans kodumu kullanmayın kardeşim, Allah Allah. Neyse fazla uzatmayalım. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar hobi paracı kısmını. Ayrıca buraya çekmek için de veya oyun parası yapmak için de gördüğünüz gibi yukarıdaki cümleyi yazıyorum. F P Dijital diye. Daha sonra aşağıda Razer, Razer Gold kısmı var. Oraya tıklıyorum. Buradan Riot puanı da alabilirsin. İşte, ee, oyun parası da alabilirsin vesaire, her şeyi alabilirsin. Veya işte bunu şeyde de değerlendirebilirsin. Ee, P U B G Mobile, LoL olabilir, fark etmez. Sonuçta hani bu elli T L veya on T L, on beş T L her şeyde geçerli. Bütün oyunlarda geçerli. Direkt zaten sen bunu kod olarak alacaksın. Oyunları direkt basabilirsin yani. Şöyle söyleyeyim. Şimdi biz on T L'lik kod alalım. İstersen on beş T L al. Bir sene önceki yöntemimizde de, bir sene önce yaptığımız yöntemde on beş lira almıştık bu uygulamada. Bugün biliyorsunuz dolar arttı. E, uygulamalar fakirleşti diyelim. on lira veriyorlar artık, garibanlaştı millet. Biz de, e, on lira alalım. Şimdi buradan on lirayı almak için on liraya tıklayıp devama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra davet ettiğiniz arkadaşlarınızla beraber tekrardan siz davet etmeden yeni bir hesapta kod kazanabiliyorsunuz. Bu bölüm çok kısa olacak arkadaşlar. beş dakikalık yapmak istiyorum çünkü bugün hiç video çekesim yok. Öyle yani konuşuyorum buraya mumya gibi çıkmış konuşuyorum, hiç video çekesim yok. Şöyle söyleyeyim, biraz da sinirliyim. Çok sinirliyim. Çok sıcak çünkü. Aşırı sinirliyim. O yüzden biraz sert konuşmuş olabilirim videoda da. Dediğim gibi devam diyerek on beş lira kodunu al git. Yani şöyle söyleyeyim bir de bitirmeden video uzasın diye söylüyorum. İstersen izlemeyebilirsin, fark etmez. Ee, ayrıca LoL gibi işte diğer oyunlar gibi kodlar da alabilirsin. Bak mesela dört yüz üç veriyormuş on altı paracığa. dört yüz e, Riot Points veriyormuş. Ağzım kurudu, dur bir su içeyim.
Evet arkadaşlar, son olarak da bitirmeden şunu söyleyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki her videonun sonunda detaylı cevap açıklamasını yapıyorum bu videonun. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz yorumlarınızı okuyamıyorum. Ben her videoda söylüyorum neden okuyamıyorsun falan diyen arkadaşlara e, tekrardan duyuru yapayım. E, yorumlarınızı okuyamıyorum çünkü YouTube ana sayfamı düşürmüyor. Neden düşürmüyor? Çünkü siz bir videonun altına girip yorum attığınızda veya bir videonun altına girip yorumun altına yorum attığınızda cevap olarak ne oluyor abi? O zaman YouTube bana göstermiyor yorumlarınızı. Ee, nasıl bu durumdan yani şey yapabiliriz? Görebilirsin abi yorumlarımızı. Ben şuna karar verdim. Bir yorum açacağınız zaman e, yeni bir videonun altına veya eski video olabilir, fark etmez. Yani rastgele söylüyorum. Yorum açacağınız zaman yeni bir yorum açın arkadaşlar. Yani bir yorumun altına yorum atmayın. Yeni bir yorum çerçevesi açın, onun altında yorum atın. Belki o zaman görürüm.
Evet arkadaşlar, şu anda sınırsız.
Çünkü öbür türlü göremiyorum. Hani nedenini de bilmiyorum. Vallahi göremiyoruz yani. Yapacak bir şey de yok. Hani küfür de yiyoruz. E ne yapalım şimdi yani? Biraz kötü oluyor açıkçası. O yüzden siz bana yardım amaçlı yorum atarken şeyle atarsanız, hani e, dediğim yöntemle atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda kebap nasıl yapılır, şiş nasıl yapılır onu gördük. E, aç olan arkadaşlarımıza da Ramazan da yaklaşıyor biliyorsunuz. Aç olan arkadaşlarımıza da Allah şifa versin. Bir sonraki bölümlerde inşallah görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.